Sen arada sırada uğra bana.
Emel Müftüoğlu. Türk pop müziğinin usta ismi Emel Müftüoğlu'nu 5 usta gazeteciyle birlikte bir kafede şakaladık. Yan masadaki müşterilerden beklenmedik bir tepki alan Emel Müftüoğlu kendini bir tartışmanın içinde bulur.
Canım arkadaşım Emel Müftüoğlu kurbanımız arkadaşlar. Esin ve Bülent'ten bugün yardım alıyoruz. İşbirlikçilerimiz.
Korkuyorum.
Evet, korkuyorsun. Rol arkadaşlarımız. Çok inandırıcı oynarlar, tedirgin olmayın. Bugün de iyi bir performans bekliyorum arkadaşlar sizden. Teyzelerisiniz. Emel'le normal bir muhabbete giriyorlar. Murat Boz'dan söz açılıyor ve işte dur, hanginiz teyzesiydi? İki teyze. Siz kuzen ve siz buraya güya nişan planını konuşmaya gelmişsiniz. Mekanı. Sen sonradan geliyorsun. Gireceksin. Kavgacı başı aslında ufak ufak laf sokan Esin. Çünkü Esin Murat Boz'la ilgili konuyu açtığında doğal olarak Emel hani kibar bir cevap verir diye tahmin ediyoruz.
Korkuyorum Emel'den. Biraz Murat için sert şeyler söyleyeceğiz ki
Murat için Emel'in sert bir şey söyleyeceğini zannetmiyorum çünkü o sever Murat'ı zaten. Bu arada diğer gazeteci arkadaşlarımız da var. Onların da haberi yok.
bunların da haberi yok.
Onların da haberi yok.
Biz çok sakin, naif bir magazincileriz ama gazetecileriz.
Evet, evet, evet. Ben sizi biliyorum zaten.
Çok kavga çıkmaz ama.
Kadronuzu da tanıyorum. Hepsi öyledir. Ben yerime geçiyorum. Hepinize kolay gelsin arkadaşlar.
Tamam, hadi.
Menajeriyle birlikte canım arkadaşım Emel mekanımıza giriyor. Herkes hazır olsun. Yanlış kapıdan alıyoruz arkadaşlar yalnız. Bizim çok burnumuzun dibine geldi misafirler. Evet, neyse ki telefonundan kafasını kaldırıp bakmıyor etrafına Emel. Esin, karşıla bakalım muhabbete gelen konuğumuzu.
Hello baby, hoş geldin.
Şaşırdık. Neyin içine geldim diye bakıyorum.
Emel'i planladığımız sandalyeye oturtun. Dikkatli olmamız lazım. Masadaki diğer 3 gazeteci arkadaşımızın şakadan haberi yok, unutmayın.
Evet.
Reşat Bey buyurun.
Merhabalar.
Hadi Arif'cim şuraya koyalım telefonu.
Emel Hanım hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Evet Esin'cim bıraksın elinden telefonu, çok başarılı.
Kapatarak.
Güzel.
Arkadaşlar hızlıca başlıyoruz. Emel Hanım konuğumuz olduğu için ben müzik dünyasından başlamak istiyorum. Çok hızlı yeni şarkılara geleceğim ben artık. Hazır bu, yani üretim yok. Orhan Gencebay bana zamanında teknoloji ilerledikçe üretim azalacak, insanlarda duygu yok oluyor demişti. Biz bu Tarkan'ın ya da diğerlerinin albümünü öyle değerlendiriyor muyuz, değerlendirmiyor muyuz? Şimdi bu arada işte Murat Boz'un, işte Serdar Ortaç yapıyor, hep aynı şarkılar. Murat Boz çok Tarkan'a benzettik, aynı Tarkan yorumu dedik. Çok eleştirdik biz bu masada.
Öyle mi?
O yüzden senin düşünceni merak ediyorum.
Güzel getirdin lafı Murat Boz'a.
Yani biz Murat'ı çok eleştirdik.
Evet bakalım Emel neler düşünüyor.
Şimdi ben Murat'ı çok severim.
Dedik yani.
Yani hakikaten çok severim. Ayrı bir severim. Çünkü çok küçük yaşta geldi benim elime.
Evet Bülent sen de gir konuya bir yerden artık.
Ve çok yetenekli. Çünkü ben çok uzun zamandan beri bir şeyim. Yani nasıl derler ona? Meymenetsizim. Yani hiçbir şeyleri bir beğenesim yok.
Beğenmiyorsun.
Yani
Ama biz Murat'ı, geçen hafta çok masaya yatırdık. Çok sevdiğimiz, çok eleştirdik.
Evet yan masadaki Murat'ın akrabaları pis pis masayı kesmeye başlayın bakalım. Duydunuz Murat'tan bahsedildiğini.
hemen onu söylemek istiyorum.
Ama bir tane çıkıyor albümde ve diğerleri hep Tarkan'ın sesi. Tarkan da vokalistlik yaptığı dönemden biraz fazla etkilenmiş.
Ya evet ya ilk döneminde bile bu kadar etkilenmemiştim mesela. İlk döneminde etkilense tabii ki diyeceksin Tarkan'ın vokali.
Şimdi mesela aşk olayı var.
Biraz da Murat'ı jürilik öncesi ve sonrası diye değerlendirelim. İşte Janti albümü yarışmadan önce çıksaydı bu kadar tutar mıydı acaba falan gibi.
Murat'ı jüri üyeliği ve oyunculuğuyla anar olduk. Yani albüm çıkardı ve
Aslında ben Murat'ın ne kadar çok titiz davrandığını biliyorum çocuklar.
Murat Boz taklitçi mi demek?
yani bir küçük.
Gerçekten.
<laughs> Bir küçük.
Bir şey söyleyeceğim Esin.
Yakıştırmıyor, yakıştırmadığım için diyorum bunu yani.
Çok
Evet yan masadaki çirkef akrabalar yükselmeye hazır olun.
mesela bir sürü yani çok uğraşıyor, onu biliyorum, görüyorum. Çok uğraştığını.
Ah Emel ah, bir masa kurdum ki sana düşman başına. Bir yandan da korkmuyor değilim senin intikamından ama.
Olacak.
Bir de ilişkisinde çok benzerlikler, tuhaf şeyler de yapıyor. Yani dedi ki geçen hafta.
Affedersiniz, affedersiniz, çok özür dilerim, afiyet olsun. Biz biraz rahatsız olduk da bu Murat Boz mevzusundan. Ben kendisinin teyzesi oluyorum çünkü.
Neden?
Şimdi siz burada konuşunca gerçekten biraz...
<laughs> Haklı olarak.
Siz de buyurun masaya teyze.
Elçin çok iyi girdin araya. Tamam gayet güzel ama sen de teyze diye birdenbire renk verme Esin.
Hayır, çok fazla eleştirdiniz. Gerçekten biz konuşmak istemedik şimdiye kadar, kulak misafiri olduk.
Yo.
Ben Murat'la beni...
Bir de bana da öyle bir konu açtılar ki Murat da benim çok kıymetlimdir gerçekten.
Esin Aslı ile Murat'ı konuşalım.
Kimisi Aslı Murat'a çok kalite kattı diyor, kimisi Murat bunu reklam aracı olarak kullanıyor ve evlenecekler diyor.
Murat asla reklam aracı kullanmaz. Bakın vallahi tanıyorum onu. Yani çok iyi tanıyorum. Asla reklam için böyle bir şey yapmaz. Bence buna da ihtiyacı yok.
Evet Elçin, şimdi tansiyonu yükseltebilirsiniz. Ne reklamı falan aa diye. Şimdi de sıra Aslı'ya mı geldi falan diye girin lafa. Aslı'yı seviyorsunuz çünkü.
Şimdi her şey bitti. Aslı'ya mı geldi sıra?
Öyle.
Nasıl yapacağız bunu? Yapamayacağız o zaman. Siz de buyurun birlikte konuşalım.
Hayır, ben sizinle birlikte olsam ne fark etmez.
Ama misafirimiz var, olmuyor böyle.
Olabilir ama bu artık misafirlikten falan çıktı. Bakın
Ama bir şey söyleyeceğim, biz burada magazin iş yapıyoruz hanımefendi.
Bu bir iş hanımefendi.
sizin iş anlayışınızın içinde birinin dedikodusunu yapmak mı var?
Bu bir iş zaten.
Bu bir iş yani sonuç olarak.
Onu siz yeğeninizle söyleseniz söyler yani.
Siz yeğeninizi ararsanız zaten o söyleyecektir size.
Yeğeninizle de söyleseniz, Murat Bey de söyleseniz söyler size.
Ne diyecek Murat? Bu normaldir teyze mi diyecek?
Aynen öyle diyecek size.
Reklam mı acaba falan diye konuşmaları normal mi bulacak?
Evet, aynen öyle. Aynen öyle olacak.
Bulur mu gerçekten?
Evet.
Elçin, Emel'e o masada olmanızı kabul edemiyorum diye birazcık sitem et.
Burada oturulmuş, koca bir masa kurulmuş ve yeğenim hakkında ne demek ablacığım yahu? Biz hesabı alabilir miyiz lütfen? Ben hayatımda böyle bir rezalet görmedim ya. Hesabı rica edebilir miyiz lütfen? Ve siz de Emel Hanım, çok özür dilerim ama çok özür dilerim. Siz bence buna hayır demeliydiniz. Gerçekten. Lütfen hesabı alabilir miyim ben?
Evet. Masadan kalkma ama Elçin.
Bir şey söyleyeceğim biraz.
Sen sus!
Aa.
Siz yeğeninizi arasanız bence sizin bu kadar sinirlenmenize gerek kalmayacak.
Evet Lebip, sen yavaş yavaş masaya geç. Bakalım bir de erkek olsun bizim hanımların masasında.
Tamam, bağırmaya gerek yok hanımefendi.
Emel Hanım'ı ben zaten yıllardır izlediğim biri. Benim yaptığım şey Emel Hanım'ın...
Tamam, seviyorsanız sesinizi yükseltmeyin.
Ben konuğum.
Başrol Demet Akbağ. Eş dost var şakamızda. Aramızda, aramızda. Çok aramızda.